Hepimiz mutlu olmak için uğraşıyoruz. Yemeler, içmeler, gezmeler mutlu olmak için ama bizi yaratan Rabbimiz buyuruyor ki kullarıma söyleyin. Bak benim kullarım. Kur'an-ı Kerim'de böyle geçiyor. Benim kullarım diye ifade var ha. Ya ibadi, benim kullarım. Eksiğimiz noksanımız olsa Rabbimiz böyle benim kullarıma yan gözle bakmayın var mesela.
Dostum biz inanmıyor mesela.
<laughs> İnanlar da var. Bitireyim kardeşim. Ya ibadi.
Bilmiyoruz, boş ver.
Muhterem kardeşlerim bak. Bir insanın diyor kalbinin rahatlaması, genişlemesi, sıkıntılarla mücadele edecek konuma erişmesi ela bi zikrillah yok. Sabırla geçer. Bak çok zenginler var, sıkıntılar had safhada. Bir insana verilen en büyük nimet, yani sana bana hepimize hayatımızın bundan sonraki alanında bize lazım olan sabırdır. Sabrı başaran kazanır yani.
Tamam öyle.
Allah hepimize iyilikler versin. Ene Türkiye ne'muru bil ma'ruf ve nenha anil münker.
أجركم الله، جهاد في سبيل الله. أجركم الله، لا تخشوا الله.
Amin. Amin.
لا تخشوا غير الله.
Allah razı olsun.
تأخذكم الله في الله.
Maş teşerreftu bi kudumikum.
قولوا للجميع.
Aynı. Rabbimizin davetlerine yönelelim. Kalbin rahatlaması, genişlemesi Rabbimizin emrettiği şekilde yaşantıyla olur güzel kardeşlerim. O yüzden inşallah Rabbimizin kaçınarak, emirlerine sımsıkı sarılarak şu dünya hayatını kazanmaya çalışalım. Bir insanın diyor Allahu Teala Hazretlerimiz bedenen nasıl gıdası yemek içmekse ruhun gıdası yani sıkıntılardan kurtarması da Allah'ımız emrettiği şekilde yaşantıyla olur. O yüzden beş vakit namaz boşuna farz kılınmadı. Ruh bundan gıda alınıyor. Anneye itaat, kul hakları, güzel işler yapalım. Yusuf Aleyhisselam misali gençliğimize leke sürmeyelim. Nikah sebeplerden kaçınalım. Cennete hem dünya selametine ulaşalım inşallah. Teşekkür ediyoruz kardeşlerim. Allah'a emanet.